Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi dış basında Türkiye hakkında çıkan haberleri birlikte gözden geçireceğiz. Başlangıç olarak Orta Doğu basınına baktığımızda bugün pek bir haber karşımıza çıkmadı. Bölgede Türkiye ile ilgili herhangi bir başlık ya da detay paylaşılmamış. Bu durum özellikle Türkiye'nin bölgedeki önemi göz önüne alındığında dikkat çekici bir sessizlik olarak değerlendirilebilir. Umarız bu olumlu gelişmelerin bir işaretidir. Orta Doğu basını ile ilgili yeni haberleri yarın sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi sırada Yunan basını var. Bugün Yunan medyasındaki Türkiye haberleri oldukça farklı konu başlıklarını içeriyor. Çanakkale'deki orman yangınları, Kıbrıs meselesine dair siyasi tartışmalar ve Batı Anadolu'dan gelen önemli bir arkeolojik bulgu komşu basının dikkat çeken konuları arasında. Özellikle Ta Nea gazetesinde Çanakkale'de hızla yayılan büyük bir orman yangını ana gündem maddesi olarak yer aldı. Yangına bin üç yüzden fazla itfaiyeci, üç yüz kırk üç araç, on iki uçak ve on sekiz helikopterle müdahale ediliyor. Şehrin çeşitli bölgelerindeki yüzlerce kişi evlerini terk etmek zorunda kalmış durumda. Bunun yanı sıra Naftemporiki gazetesi, Yanan Ege metaforuyla yangınlardan dolayı tüm bölgeyi etkileyen bir hava kirliliğinden bahsediyor. Bu tür haberler çevresel sorunların sınır tanımadığını ve işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Kıbrıs meselesinde ise yine klasik tartışmalar ön planda. İngiltere'nin Türkiye ile ticaret elçisi Afzal Khan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı ziyaretin ardından istifa etmesi Yunan Kathimerini gazetesinin dikkat çektiği bir diğer konu. Ziyaret sırasında çekilen fotoğraflar komşu basında tepkiyle karşılanmış. Tabii bu konuda Yunan medyasının her zamanki eleştirel yaklaşımı da gözden kaçmıyor. Bir diğer ilginç haber de Greek Reporter'dan. Bu habere göre Batı Anadolu'daki Antik Sardis kentinde Lidyalılara ait iki bin sekiz yüz yıllık bir sarayın kalıntıları ortaya çıkarılmış. Lidya uygarlığına dair bu önemli keşif, bölgenin tarihini anlamamıza katkı sağlıyor. Bu tür arkeolojik buluntular hepimizin ortak kültürel mirasına ışık tutuyor. Tarihi eserlerin korunması konusunda hep birlikte daha bilinçli olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlıyoruz. Genel olarak baktığımızda bugünkü haberler doğal felaketler ve çevresel krizlerin, siyasi gerilimlerin gölgesinde bile dayanışma ve işbirliğinin önemini bir kez daha ortaya koyuyor.
Son olarak Rus basınına geldiğimizde herhangi bir Türkiye haberi olmadığını görüyoruz. Rusya medyasının bu sessizliği gündemin farklı taraflara kaymış olabileceğini düşündürüyor. Yine de Türkiye-Rusya ilişkilerindeki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet sevgili dinleyicilerimiz, bugün Dış Basında Türkiye programımızda yer alan başlıklar böyleydi. Yarın yepyeni haberler ve gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın, Fason Radyo'yu dinlemeye devam edin.
Fason Radyo.